Saat on iki.
Bu Murat geldi, bu değil Murat geldi. Nereye? Sen atıyor musun? Yok. Evet. Tamam. Tamam. Üç kişilik çek, dört kişilik. Fazla çekme.
Ulan saçlarını falan darayım ben bir.
<laughs> Yakışıklı çıktı çocuk.
Demesin de bu çobanlardan gelmiş de böyle şey bağlıyor.
Kolay gelsin.
<laughs>
Eyvallah.
Gelmeyenler hakkında ne dersiniz?
Sağ ol. Sağ ol. Gelmenin hakkında ne diyecek adamlar?
Emin Usta önce sana söyleyeyim. Gelmeyenler hakkında ne dersin?
Ne diyecek? Allah herkesi bildiği gibi etsin.
Selamın falan var mı?
Vah, bir daha iş oldu bunları da bekliyoruz bunlara. Allah onlara da nasip etsin böyle hayır yapmayı.
İşte geldi ha. Gel gelesi gelecek. <laughs> Bak baban geliyor, onu da çek.
Emin.
Ha dayı.
Öyle deme. Allah onlara da böyle para kazanmak nasip etsin de.
Aa,
Ben hayır yapma diyorum da artık ondan ne anlarsa.
abi kayıttasın sağ.
Evet. Şey bu.
Allah onların gönlü de böyle hayır yapmak nasip etsin. Ne diyeyim başka?
Ama ben Hüseyin eniştem gelmedi ya. Buna çok üzülüyorum ben.
Hüseyin enişten bir dahakinde sıra ona geliyor. Bir dahakinde koşardan geliyor. Hayır yapmayı çok sever o.
Evet evet. Ha. Tamam mı?
Öyle işte ama diyor. Tamam mı?
Tamam.
Hüseyin enişten gelmeden ben şimdi gönlü buradadır bunun. Bir dahakinde koşa koşa geliyor.
Ya bu çalışmayı bir görseydi var ya can atardı. Ah, ya.
Ramazan dayı sabah güneşiyle kafana çiğ düşmüş. Öyle güzel gözüküyor ki kamerada.
Vallahi ağlıyor mu?
Şey, havadan biraz şey söylüyorum kara.
Yok yok yardım edeyim. İki, iki, yapmadı ki daha.
Şimdi, şimdi bunu da mı?
Hem de bağladık yaptık da.
He, sıkmadım.
Ha. Daha oyanamadı herhalde.
Millet ulan sen millet bilir ya.
Sen bugün bekmiyor musun? Ha. Mustafa telefon edeyim mi millete?
Evet evet.
Adam kendine çekiyor.
Abi ya, ya bu, bu siste nasıl çekeceksin sen? Dumanını göstermiyor musun?
Mustafa işten kaçmadın, kameraya uğraşma. Gel buraya.
Güneşin yanında kalsa var ya, bunu da yardım eder. Evet. Şuna da var ya. <laughs>